Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugünkü oyuncumuz Gale. Gale ile üç farklı bölümde oynamayı düşünüyoruz. İlk bölümümüz savaş topu. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bugün yine kuzenlerimle oynuyorum. Şimdi oyuna geçiyorum. Oyunda buluşuruz.
I'm a coming, I'm a coming.
Sessiz olduğu için birbirimizi çok destekleyemiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ama güzel bir oyun oynayacağız.
Well, blow me down.
Hadi tek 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 tek. Evet. <clears throat> Karakterimin leveli düşük olduğu için birazcık canı az arkadaşlar. Hasarı da yüksek değil.
Hold on to your hats. Jeez Louise. I'm just gonna rest here.
<clears throat> Önümden çekilmediği için pas atamadım arkadaşlar. Yani kaçacak yeri yoktu daha doğrusu. Ama buraya giremem mi?
Gosh darn.
O çok geri kaldı. O büyük ihtimalle öldü.
Slow and steady wins the race. Wowza. Oh, yeah, you silly sausage. Oh, that's smart.
Hadi ya. Pası alamadı.
I go. Rest for the wicked.
Neyse arkadaşlar. Maç güzel. Kazanamadık ama güzel, güzel bir maç oldu. Tekrardan bir e, bin maçı atalım.
Birbirimizle konuşamamamız kötü oluyor arkadaşlar.
Smarch.
Bakalım bu nasıl bir maç olacak.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Helal helal helal. Hadi hadi. Gol. <clears throat>
Oh dear.
Bu maç biznimiz arkadaşlar. Oo, karıştı karıştı karıştı. Oo, içeri attı beni. <laughs> Evet arkadaşlar, win maçımızı aldık.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Güzel bir maç oldu.
No rest for the wicked.
Elmas kapmacaya geçelim arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Bakalım elmas kapmacada nasıl bir performans sergileyeceğiz.
I'm a comin', I'm a comin'.
Birbirimizle konuşamamak kötü oluyor arkadaşlar. Ben soldan çıkacağım. Hemen bir elmasımızı aldık. Onlar da bir tane aldı.
Oh, Gale, you silly sausage.
Arkadaşlarımın desteklemesi gerekiyor. Evet evet hadi haydi. Ya, yukarıda kaldı. Arkadaşlar kaybetmemek için birazcık safe oynuyoruz. Hasarları yüksek malum.
Old Gale's still got it.
Haydi haydi haydi, kıl payıydı. <laughs> Son anda kaçtım arkadaşlar. Birbirimizi güzel desteklememiz gerekiyor. Haydi haydi hadi. Alırsın alırsın.
Slow and steady wins the race. Old Gale's still got it.
Girme girme girme.
No rest for the wicked.
Oo, helal. Burada winimizi aldık arkadaşlar.
Off I go.
Her bölümde iki maç atmayı düşünüyoruz.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Bakalım nasıl maçlar dönecek.
Oh, that's smart.
Tren çok işe yarıyor arkadaşlar bazen ama bazen de çok kötü bir durumda bırakıyor bizi. <clears throat>
Don't blame me. I just work for Mister P.
Biraz safe'ten oynuyorum. Gel geri gel geri gel.
Jeez Louise.
Konuşamadığım için geri gelmesi için aşağı
Me, I just work for Mister P. Oh, Gale, you silly sausage.
kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık geri çekilerek oynamayı tercih ediyorum.
What is this button do? Hey!
Onlar da epey bir aldı arkadaş.
Gonna arrest you.
Uf. Vermek istemiyorum maçı.
Rest for the wicked. Hold on to your hat,
Tren sıkıştırdı beni. Geri çıkman lazım. Hadi.
I'm a coming, I'm a coming.
Evet, aldık arkadaşlar maçı. <clears throat>
Mister P is gonna be so happy.
Şimdi hemen çıkalım.
I'm a coming, I'm a coming.
Savaş topu. Elmas kapmaca, bir de ödül avı atalım.
No rest for the wicked. <laughs>
Bugün sadece gale oynayacağım arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Gale yeni bir karakterim olduğu için hoşuma gidiyor.
Jeez Louise, kids today. Slow and steady wins the race.
Galiba demin tabii bunu oynamıştık. Savaş topunu oynamamıştık. Savaş topu oynayalım arkadaşlar bir de bundan sonra.
Oh, that's smart. Gosh darn.
O taraftan destek alamadığımız için kötü oldu.
No rest for the wicked. Jeez Louise.
Evet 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 aldık.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Yemezler yemezler yemezler.
Jeez Louise.
Hadi kaç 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 gel. Arkadaşlar demin video çekiyordum bu bölümde. otuz üçe üç bitmişti. Maç almıştık ama video durmuş. Video durdurulduğu için atamadım. Onlara yıldız kazandırmak da istemiyorum. Helal helal helal. Aktif oynamak istiyorum birazcık. Onlara yıldız kazandırmak istemediğim için oraları dağıtıyor ki bize daha iyi açı alabil. Evet aldık arkadaşlar maçı. Hemen çıkıp bir tane savaş topu atalım.
No rest for the wicked.
Bu son oyunumuz arkadaşlar. Sonrasında videoyu durduracağım.
Don't mess with the bull.
Umarım güzel bir maç çıkar.
Off I go.
Hayır atma.
Hold on to your hats. Dagnabbit.
Hadi vuramadım topa. Ama alacağız arkadaşlar bu maçı.
Off I go.
Zıplayan dinamitli mi vardı orada? O dinamitli. Özel yetenekleri çok çabuk kullanıyorsun. Dinamitli. Yapma bunu. Bitti. Haydi. Umarım özel yeteneğindir dinamit. Onlar.
Oh, Gale still got it. Oh dear.
Gol yemedik. Gol de atamadık arkadaşlar hala ama atacağız. Yememem lazım.
What does this button do?
Helal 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 helal. Hadi bas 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 ileri. Ho. Evet, golümüzü attık arkadaşlar. <laughs> Güzel çekişmeli bir maç dönüyor. Çok hoşuma gidiyor böyle maçlar. Öbür türlü birazcık zor oluyor.
Oh, Gale, you silly down I go.
<laughs> Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Dandy like cotton candy.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni atmayı,
I'm a coming, I'm a coming.
yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.